Sonlandırmadan yine Fenerbahçe diyeceğim. Artık kesinleşti, Ali Koç ile olmuyor. Ali Bey'i ilk günden beri gözü kapalı biz de destekledik, lakin kanıtlandı, onunla başarı mümkün değil. Zaten kendisi de söylemişti, benim başkanlığımda şampiyon olunamaz, şampiyonluk verilmez diye. Buradan hareketle Ali Koç yirmi bir Eylül'deki kongre öncesi Saadettin Saran lehine çekilmeli, ona desteğini açıklamalı. Eğer bunu yapmazsa Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'de yaşadığı akıbeti yaşar ve de gururu rencide edilir ki biz asla öyle olsun istemiyoruz. Kuşkusuz sorun sadece Fenerbahçe'nin çok kötü olması değil, Galatasaray'ın belki de tarihinin en iyi kadrolarından birini kurmasından. Ali Bey'in eksiği ise futbolcu seçmede başarılı olamaması ve de futbolcu seçecek bir ekibi oluşturamaması. Bu sebeple de piyasadaki çakal menajerlere teslim oldu. Öyle olmasa Arabistan gibi bir ülkenin bile çöpe attığı Talisca benzeri isimler çok büyük paralar ödenerek Fenerbahçe'ye kurtarıcı yıldız olarak alınmazdı. Ez cümle olmuyor Ali Bey. Bu itibarla lütfen çekilin, hem kendinizi hem de Fenerbahçe'yi kurtarın. Noktalarken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.